Sana mecburum, bilemezsin. Adını nıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum. Sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor kimseler, bilmiyor bir çilep sızıyoruz sız gözlerinden. Belki yeşil köyde uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın. Tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem... Bu kurtlar sofrasında belki zor. Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden. de vakit bir yaşamak düşünsem. Sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır. Hayır. Başka türlü olmayacak. ben sana mecburum bilemem